Üçüncü seviyenin bir programı var. İşte giriş, hani bu mantıklar işte adımla dançileri falan yaptın. Ee, zincir yumruklara hakimsin işte, dönüşlere hakimsin. Hani bir giriş şablonları var işte. Abi bu bir ezber değil aslında, bu bir çalışma metodu. İşte buradan oraya en hızlı bir şekilde mesela mesela ne yapıyoruz ilk başta? Şöyle dur. İşte amacımız adam, aslında adama vurmadan şunu yapmak. Hani şuradasın gibi. Bunu şöyle yapıyoruz biz.
Anladım.
Aynı anda hem vuruş itiş aynı anda. Yani şu değil. Bir, iki, şöyle değil. Bu değil.
İkisi aynı anda.
Şu.
Aynen.
Gibi. Hani ya bazı şöyle yapıyor mesela. Tamam, o da, o da kullanılır. Fakat bizim amacımız şu. Hani buradasın. Burada bak. Elini çek oradan. Onun için eline vurmak da istemiyorum. Şuraya göstereyim diyorum. Yoksa vurup geçeceğim. Şimdi ne yaptım? Buradayım. Bak, eli düşürme. Senin elin manza, arayan el şu şurada.
Tamam.
Çok yapışık da değil, çok ileride de değil. Yani çok geride de değil, şu. Şu elini şöyle gösterme hatta. Şimdi bak niye de? Benim şu eli görmemem lazım.
Bunu mu?
Evet, bu bir gard aslında. Wing Chun'un kendi gardı. Karşıda olduğum için senin şu elini görmemem lazım. Evet, yani şunu görmem lazım aslında. Evet. Bu arayan el manza, teması arayan el. Bu da bekleyen el buza. Teması aldıktan sonra bu atak yapacak. Ya defans yapacak bu ya da defans atak vuruş yapacak. Şimdi ne yapıyoruz? Bir, geldim. Bak, dikkat et. Bununla pakı vururken aynı anda, adımla aynı anda pak. İçeri giriş yapıyoruz. Yani nedir? Şu.
Aynen.
Yani ben burada vurduğumda hem şunu yapsam, bak olduğun yerde kalacaksın. Ha. Vuruş yapıyorum ama bak ne yaptım? Paksa bunu vurdum bak.
Aynen.
Burada ne yaptım? Bak. Ama bununla aynı anda ezip vurduğum an ikisinin etkisiyle vuruyorum.
Gidiyor.
Şuradan göstereyim. Diğer el al. Bak şu yani bu değil. Bu.
Aynen.
Ve buna şunu ekliyorum bak.
Adımı.
Patlayacak. Yani bak ben buradayım. Şurada da temas şu aslında. Yani ben burada balyoz etkisi yapıyorum. Yani gel, biraz daha gel istersen. Buradayım. Evet bak. Yani amaç pakla yolu açıp bununla patlamak. Zaten bu gergin. Hani buradan yumruğu attım.
Aynen.
Tabii biz burada temas böyle mi olacak falan filan, biz aslında bunu böyle yapıyoruz. Yani ben buradan bunu atıyorum. Veya bununla atıp bununla vuruyorum. Ulaşmak için. Ama ne yapıyorum? Bak. Pakı vurur vurmaz üstünden. Güm. Yani şu. Patlatıyoruz.
Aynen.
Şimdi buna şöyle bir şey yapıyoruz. Evet, biraz da hem ellerin gardı alışıyor. Dayanıklılığa yani şoklayan eller. Yani mesela ne?
Hem veriyoruz ki bunu hani gardı açıp pum, patlatmak için. Şimdi geldik. Bir. Adama ne yapıyoruz aslında, bizim amacımız şuna vurmak. Hani Bruce Lee'nin şöyle bir filmi var.
Aynen.
Pak. Veya biz aslında direkt vuruyoruz. Ama ne yapıyoruz? İşte şablonda biz buraya gösteriyoruz ki bir kişi geldi. Hani bunu blok alamaz ama saldırıya blokla temas verdi. Paksa ile itti. Buradan lapsa çıkıyor. Paksa indirdim. Zincir yumruk. Şimdi bunu şöyle yapıyoruz. Bak. Geç kalma. Bak. Dikkat et. Bak. Tekrar gösteriyorum. Bak. Bak. Bir, iki, şöyle değil bak. Şu, şunu da aldığın anda pum! Bisepse dirseği batırıyor.
Aynen.
Wing Chun. Bak. Bak. Gittiğim an zaten zincir yumruğa gerek bile kalmaz. Ne yapıyorum? Bak. Bak asıl amaç aslında şu. Ben buradan buraya ulaşıyorum. Bak.
Aynen.
Yani geldim. Bum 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 bum. Giriyorum. Şu tarafa gel. Bak şöyle göstereyim. Bak. Eli koydum. Benim gittim ben. Pum. Gibi. Şimdi birleştiriyoruz. Bak. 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 Tekrar. Bak. Canın yandığı için dönüyor, dönmek zorunda kalıyorsun. Dikkat ettin mi?
Biceps de iyi ya, çok acıdı.
Ki vuruş yapmıyorum. Şimdi öbürünü al. Buradan göstereyim. Bak. One, two, three. Bak. Aslında bu buraya. Bu buraya. Bu buraya. Yani şu. Biz böyle. Bak. Şah damarının olduğu yere vuruyoruz.
Aynen.
Vurduktan sonra bak ne yapıyorum? Veya bunu da yapabilirim. Dirsek vuruşu da yapabilirim. Ne yapıyorum bak. Pum. Bunu da yayıyorum ki vurduğum esnada hani öğrenciye zarar vermeyeyim. Yoksa şunu vursam yeterli. Biceps bitti. Şah damarına vurmaya bile gerek yok. Dikkat ettin mi?
Direkt uçtu.
Anladın mı? Onu batırmam yeterli. O zaman ne yapıyoruz? Bak. One, two, three. Vuruyoruz. Ve buna şöyle yapıyoruz. Bum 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 bum. İtiş de yapabiliriz. Ama ben orada bitirmeyi tercih ediyorum ve bak dikkat et, bum, bak. Veya veya şimdi veya kasa da vurabilirim. Yani biz ne yaptık? Bum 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 gibi eş zamanlı.
Aynen.
Şimdi ne yapıyoruz? Buradayız. Geldik. bir, iki, üç. Bunları sürekli çalışa çalışa hani şöyle Hızlandırıyoruz. Hani nedir? Bir, iki, üç. El çeker çekme. Eli temas koy. Bum. Bak. Bum. Çok kasma. Çok kasarsan bunu yersin. Yani bum. Veya anladın mı? Veya spinning back gibi. Bum. Bum gibi. Gel. Şimdi bu biri. Bunun ikincisi şu. Bir. Adam eli tuttu diyor. Hani pak koymadı, tuttu. Tut eli. Tut. Heh, tut.
Böyle.
Tutursa diyor ki bu buradaysa diyor. Buradan çık. Bak daha tutmadan, daha aşağı indirmeden fum.
Ha.
Fum. Fum, fum, fum. Bak aşağı indirelim. İki elim kilitlendi. O zaman diyor ki daha tutar tutmaz. Bum. Bu ne?
Hemen çıkacağım.
Yani şu. Fum, fum, fum. Bak.
Bayağı güzel evet.
One, two, bak. Fum. Hani büyük çamçıyla ne yapıyoruz? Fum. Fum. Alttan yumruk var ya.
Bu olmuş.
Tabii bak.
Aynen.
Veya diyor ki bundan sonraki şu. Mesela bunu yaptık ya. Bak. Hem bununla vuruyor. Cüm, cüm. Bunu vuruyor. Bak bunu o kadar hızlı yapıyor. Bak.
Farkında olmuyor.
Fum, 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 fum. Bak. Fum, fum. Tut hele. Bak, tut, tuttuğun an çıkıyor. Anladın mı? Ama diyor ki bunu tut attı. Bu sefer diyor bunu diyor e, aşağı indirip kilitleyebilir. Bu sefer diyor ki buradan git.
Ha.
Yani şu. Fum. Bak. Buradan tuttun ya bak. Buradan. Bak. Hani. Giriyor ya. Bak şimdi ne yapayım? Bir, iki. Bak. Buradan. Bak. Bak. Bu da bir yol. Bir, iki. Bak. Bu bir yol. Bu bir yol. Bu bir yol. Bu da bir yol.
Evet.
Bu da dördüncüsü. Pak, pak, paka pak koydum. Bak el burada. Yol açıyor, bu fırlıyor.
Aynen.
Bak tekrar göstereyim. Şurada göstereyim. Şöyle al. Bak. One, two, pak sağ. İkinci yumruk. One, two tuttu. Biceps vurdu, vurdu. Uppercut. Pak pak.
Alttan yumruk çıktı.
Pak pak. Bir, pak pak.
Yok.
Bir, iki.
Ha şimdi. Demin gösterdim.
Ben gösterdim. İki, bu üç.
Tamam doğru.
Bak ondan sonra gene girersin. Gene girersin.
Aynen.
Bu da dört. Pak, pak.
Anladım.
Okey. Hadi bakalım yeter.
Demin videonun.